Gidebilirsin oralarda. Hı? <laughs>
Bugün her şey sizin için çok özel ve gününüz her zamankinden daha güzel olsun. Hadi bakalım, şimdi programa çok güzel bir parçayla başlıyoruz.
Kolay gelsin yeğenim.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Buyur.
Ben de seninle hayırlı bir iş konuşmak için gelmiştim. Bizim birader biliyorsun askerliği bitirdi, tezkereyi aldı çok şükür. Şimdi işleri de ona bırakayım istiyorum. Ben de şöyle memlekete gidip biraz kafamı dinleyeceğim.
Hakkında hayırlısı abi.
Hayırlısı dedin de şimdi biraderin artık şöyle yuva kurup evlenme vakti geldi. Senin kız kardeşin Seval de çok makbul, çok hanım hanımcık bir kız maşallah. Bir akşam sana da müsaitse şöyle oturmaya gelmek istiyoruz.
Vallahi abicim senin biraderi tanırım. İyidir, efendidir. O konuda bir sıkıntı yok. Ama önce bir Seval'imle konuşmam lazım.
Ya o nasıl iş yeğenim ya? Ben yok kardeşime sorayım konuşayım falan filan. Sen örflerine, adetlerine, geleneklerine bağlı bir insansın.
Bu işlerin gelenekle pek alakası yoktur abi. Yani örfümüze, adetimize ters düşmediği sürece kimsenin fikrine, gönlüne hükmedemeyiz.
Tamam o zaman sen bir konuş. Daha sonra görüşürüz. Bana müsaade.
Eyvallah.
Peki kolay gelsin.
Ve sevgili dinleyiciler, günün sözü Şems Tebrizi'den geliyor. Kapımıza değil, kalbimize vuran buyursun.
Helal kız.
Ve ben de kendi çapımda derim ki, gönlümüzü çalan hırsıza ille de vurulacaksa bir kelepçe, onun adı nikah yüzüğü olmalı bence. Ve şimdi güzel bir müzikle baş başa bırakıyoruz sizleri.
Aşkım.
Ben yanlış ata mı oynuyorum? Bu kadını şu yanındakiyle daha önce de görmüştüm. Yanındaki adamla bir ilişkisi olabilir bunun. Yoksa bile sanki bir flört girişimine benziyor bu manzara. Tüh, Allah kahretmesin beni. Yanlış kişiye sardık belli ki. Bu ikisi. Hastanede de vardı bunlar. Bizim beyefendinin ilgi alanındaki bu olabilir.
Alo. Sana bir vazife daha. Şu takip ettiğin Mine adlı avukat var ya, onun arkadaşı olan kadını da takip etmeni istiyorum.
Umut.
Gitsene hadi artık. Hem patronlar içeri girebilirler. Seni görürlerse kızarlar.
Ya sana inanamıyorum ya, stüdyonun içine kadar girdim.
Ya aşkım git demek kolay da ben sana doyamıyorum ya. Ben seni çok özlüyorum ama sonra ne yapayım?
Abi.
Abi mi? Ya ne abisi Allah'ını seversen ne abisi ya? Ben de sana bacı diyeyim oldu mu?
Abi.
Ya aşkım ne yapıyorsun? Göz. Ça ça ça! Ça ça! Que pasó, que pasó Yolanda? Que pasó? Ben o zaman şey... Ça ça ça! Hoppa! Ça ça! Hoppa hoppa!
Nasıl gidiyor Çaça?
Çeçe.
Çaça.
Ha, Umut Bey'i Canan Hanım, yani Canan ablam önerdi abi. Çok övdü. Çok iyi çaça yapıyormuş Umut Bey.
Burada, radyoda. Televizyon mu kızım burası? Ha? Hı?
Değil.
Şimdi ben çaça konusunda uzman olduğum için bu konuda insanların yanlış bildiği bir takım bilgileri böyle radyo ortamında düzeltip işte tarihçesi olsun, çaçanın nasıl yapılırı olsun onları böyle nitelikli sohbetlerde halkımıza şey yapıyoruz, aktarıyoruz.
Hı hı.
Şimdi çaça adam biri milattan önce tarih, eski tarihte çıkıyor böyle bir anda böyle manyak manyak hareketler yapıyor bu adam. Böyle dans ediyor. Ona ça diyorlar. Sonra bunun komşusu da halleniyor, o da katılıyor buna. Böyle beraber bizim halaya benziyor o zamanlar çaça. Yan yana geçiyorlar böyle. O da ça deyince böyle çaça oluyor dansın adı. O, çaça oradan gelir.
İlginç. Ama ben öyle duymamıştım.
Siz nasıl duydunuz?
Bu Kübalı besteci Enrique Yori'nin çıkardığı bir şeydir derler. Hatta bunun daha da eskisi danzon dansının böyle ritim bozukluğundan dolayı Çaça'nın ortaya çıktığını söyler Kübalılar.
Sizin de söylediğiniz gibi bu danzonların Erik Lor, onların kanı bozukmuş onlar. Hep böyle uydurmuşlar. Her ağız olan konuşmuş. Bu Erik Lori dediğiniz adam, onlar Lorilerden geliyor. Onlar komple şey bozuk. Şeyleri bozuk onların. Genleri bozuk sülaleden uydurmuşlar. Biz hani önemli insan görünelim, familyamız şey olsun diye tarihi adını yazdırmak için öyle saçma sapan ağız olan konuşuyor. Yani şimdi Küba'ya her giden ben çaçacıyım diyor yani. Var mı öyle bir şey?
<clears throat> Abicim, nereden esti böyle gelmek birden? Hayırdır?
Evet hayırdır. Dediğin gibi hayırlı bir iş için. Senin oğlunu isteyen biri var.
Umut. Aşk olsun Umut Bey ya. Niye masaya yattınız öyle? Umut.
Alo?
İyi günler Canan Hanım. Rahatsız etmiyorum inşallah. Müsait misiniz?
Estağfurullah, buyurun Semih Bey.
Mine Hanım aradım. Telesekreter çıkıyor. Sanırım duruşması var kendisinin. Aslında sizle de konuşabiliriz.
Buyurun, dinliyorum.
Yok, telefonda biraz uzun sürebilir. Eğer uygunsanız yüz yüze görüşelim.
Tabii mümkün. Şimdi bir adliyeye geçiyorum. Duruşmam var benim. Sonrasında buluşabiliriz mesela. Hastaneye uğrayabilirim isterseniz. Hem zaten halamın son durumunu öğrenmek için uğrayacaktım.
Tamam, teşekkürler. Bekliyorum o zaman. Görüşmek üzere.
Anneciğim mantı versene.
Dur canım bir dakika.
Elif Hanım, bak. Bu abla iyi yapıştıramıyor. Bücür. Sen şuradan tut bunu, şurayı yapıştıralım. Hmm. <laughs>
Kim geldi ki acaba?
Şurayı da yapıştıralım. Hmm. <laughs>
Ay, size bir sürprizim var. Vallahi dedim ki şimdi yarın Elif'in doğum günü ama yani neticede Gülden'le su altında nikah var yani. O yüzden gelirken bir tane Jazz Merit.
Ne almış, ne almış?
O ne çocuğum?
Nimet Hanım teyzeciğim, bu genelde düğünlerde asılıyor. Geçen gün bir filmde görmüştüm. Ay çok güzeldi. We Just Married.
Safiye ablacığım o öyle değil. We just married. Yani biz evlendik anlamında.
Biliyoruz Zeynep'ciğim.
Ya bana bakın çocuklar. Bu düğün burada mı yoksa Amerika'da mı? Bunun şöyle güzelim Türkçesi yok mu? Biz evleniyoruz, mutluyuz gibi bir şey yok mu? Ha?
Yani evrensel düşünüyorum Sabri Bey amca, genel.
Olsun babacığım, biz bunu asıl.
Ben de senin istediğin gibi bir şey yaparım, onu basarız bir de.
Peki, tamam.
Dünyadaki en güzel şeyi sana vermek isterdim ama seni sana veremem ki.
Ben bir çıkıp geliyorum. Bir de yazacağım şey için karton ve gazlı kalem alıp gelirim, tamam?
İyi hadi ben de işimin başına döneyim. Daha fazla bekletmeyeyim onları. Hadi kolay gelsin.
Ha. Don't be late. Go early.
Ne dedin Sabri Bey amca?
Yani senin anlayacağın lisandan söylersek geç kalma. Hemen git diyorum yani.
Ha. İyi hadi. Kolay gelsin.
Gel Elifciğim. Şöyle.
Hoş geldiniz Canan Hanım.
Hoş buldum.
Buyurun lütfen.
Ben de birkaç gündür size uğramayı düşünüyordum. Halamla ilgili konuşmak için. Siz de arayınca tam isabet oldu.
Allah'tan çok başında tespit ettik halanızın durumunu. Biliyorsunuz erken teşhis.